Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta Sevda uğruna ölmek de değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek. Mesela... Mesela bir barikada dövüşerek. <laughs> E, mesela... Mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken. Mesela denerken damarlarında bir serum. Ölmek hiç ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı, dolu dizgin. Ama o bunun